Allah'ın kelam sıfatı yaratılmış mıdır? Dolayısıyla buradan hareketle Kur'an mahluk mudur? Yani yaratılmış mıdır?
Şimdi Kur'an mahluk mudur değil midir diyenlerin tek derdi var. Milleti kader bataklığında boğmak. Şimdi Kur'an mahluk değildir dediğiniz zaman Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayet anlamsızlaşacak. Yani ezel, onun için kelamı kadim derler. Ezeli kelam. Niye? Mahluk değilmiş. Yani o zaman mesela Allahü Teala İsra 59'da diyor ki ve ma mena'ana en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel evvelun. Bizim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed'e yani son nebiye şeyler, mucizeler göndermemizi engelleyen öncekilerin yalanlaması oldu. Şimdi bu Kur'an ezeli ise engelleyen kelimesi olmaz. Değil mi? Engelleyen, o zaman ne yapacaksın? Sen bakma orada engelleme dediğine, bu kelam ezelidir. O zaman onu değiştireceksin diyor. Yani Kur'an'ı keyiflerine uydurmak isteyenlerin iftirasıdır. Kur'an mahluk değildir sözü. Kendi pis emellerine Kur'an'ı alet etmek isteyenlerin iftirasından başka bir şey değildir. Allahü Teala bu Kur'an-ı Kerim'i indirdiğini söylüyor mu? Bu yeni bir olay. Ve bazı hükümlerini de değiştirdiğini söylüyor. Ezeli ise nasıl değişiyor? Bunların tamamı mesela Allah zamandan münezzehtir, mekandan münezzehtir diyor. Yani Allah'ın zamanla mekanla ilgisi yoktur. Peki bir düşünün bakalım. Zaman ve mekanla bağlantılı olmayan bir şeyi sizin zihniniz kabul ediyor mu? Bir şeyi zamanla ve mekanla birlikte olmazsa düşünebiliyor musunuz? Düşünebilir misiniz? Ya bir mekana ya da bir zamana bağlayacaksınız. Bu Allah yoktur demenin bir başka anlamıdır. Bu bir başka tavrıdır. Peki bu yola niye giriyorlar? İşte Müslümanları kader batağında boğmak için giriyorlar. Onun için inşallah yakında bir yazımız biterse inşallah neşredeceğiz. Allah nasip ederse orada görürsünüz. Belki bir akşam da ders yaparız burada. Bu bataklık 2. ve 3. asırda başlamış, 4. asırda iyice yerleştirmişler. Ondan sonra da artık o ilim haline gelmiş. Ne Resulullah zamanında var, ne ashabı zamanında var. Tabi'in zamanında yavaş yavaş bir takım hareketler var. Kur'an-ı Kerim'i kendi pis emellerine alet etmek için kelimelerin anlamını değiştirmişler.
Ben bu sabah adını söylemeyeyim, şimdi ortalık yıkılır. Meşhur bir kelam aliminin, ama Maturidi değil yani, yanlış anlamayın. Meşhur bir kelam aliminin akaidle ilgili bir kitabını okudum çok eski. Ya her cümlesi Kur'an-ı Kerim'e aykırı, bu İslam akaidi oluyor. Yani Müslümanların düşünme kabiliyetleri dumura uğratılmıştır bu tür şeylerle.